Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber TAEGO map'inde oynadığım maçı izliyoruz. Ne kadar hüzünlü bitse de güzel bir maçtı ve zevk aldım ben. Beğenip abone olmayı unutmayın. İyi seyirler dilerim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir TAEGO maçındayız ama ben geç atladığım için kötü bir atlayış yapacağız. Umarım ölmeyiz, öldürürüz. Yani şu an ölmeyeceğiz gibi duruyor. Çünkü geç atladım, bayağı geç atladım. Bir anlık başka bir yere bakıyordum. O B S'te ayar yapıyordum. Unuttum bir anlık atlamayı. Gelen de giden de yok herhalde. Bir kişi var. İki kişi oldu. Konuşamadım. İki kişi oldu. Onlar oraya alsın. Ben şuraya alayım. Oradan oraya rush atar. Onlar birbirini yer. Bu buraya geldi. Tamam. Silah. Nerede o tepedeki? Arka tarafı inmiş olabilir. Evin içinde ses aldım. Yürüme sesi. Bu tarafta mı? Şu an nerede olduğuna dair pek bir fikrim yok. Yan tarafımda. Okey. Orası boş. Yeni şey, Taigo'nun özel silahı. Şu tarafta mı acaba? Bence bu evde. Bana rushlamamıştır çünkü Uzi ile öyle bir şey yapmamıştır yani umarım. Rushlasa duyardım zaten. Kit harika. Harika. Bir isim koştu yok. üç yüz mermi yeter bence bize. Bandaj da alalım. Sis bombası önemli. Şuradaki hiç garaja çıkmıyor mu ya? Reload atmamışız. Unutmuşuz. Neden söylemiyorsunuz? üç x çok güzel. Yanlış silah. üç x çok güzel deyip yanlış silah takmam. Harika yani. Kat kalkan alamıyoruz. Kötü oldu şunu. Alamıyoruz. üç x umarım oynarız yani elim sıcak değil. Sprey atmıyorum. üç x ile bayağıdır bir de. Evet, ne yapacağız şimdi? Kilitlendik burada. Üstümüz var, yan taraf var mı yok mu bilmiyoruz. Alan bana taraf. Okey.
Yani ufaktan rushlasam mı? O evde olduğunda da emin değilim pek. Bence ben çıtırından burada gideyim. Bunlar birbirini yer gelirler. Ne oluyor lan? Ne patlıyor öyle? Araba geliyor sandım da değil. Bir şeyler patlıyor havada. TAEGO böyle işte boş yani. Adam bulamıyorsun Taego'da. Gel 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 bana doğru.
Sakin ol. Sakin ol. Şunu indirelim aşağı arkadaşlar.
Yedi bir tane. Hocam basıyor, biz de basalım değil mi? Yedi yine. Kanka sen niye sıktın ki bana şimdi? Kör ol. Kör oldum.
Hiç can eşyan yok mu senin ya? Ona doğru gideceğim. Onu öldüreceğim ha. Adamın nerede olduğuna dair pek bir fikrim yoktu. Ben şuradan atlayıp gideceğim. Onu azat ettim diyelim. Ne yapacak o, ona göre bize duralım. Daha ileriye giderdim de. Motoru alıp gidelim, evet. Hayırdır oğlum sen? Oh. Allah sağ olasın, bana o kadar eşya getirmişsin. Nerede lan o? Şunu alırım.
Evet, nereye gidiyoruz şimdi? Keşke benzin alsaydım yanıma. Evet. Nereye gitti? Şurada bekleyelim şöyle. Öldü o da. Orada var bir tane. Motormuş lan, adam sandım onu. Son yirmi iki kişi. Hadi yiyin birbirinizi de birinci olalım biz de ya. O loot'a gelen yok mu ya? Hiç mi kimse yok etrafta ya? Yeni alanı nereye verecek onu merak ediyorum da. Arkalanmayalım. Adam sandım lan çalıları.
Motoru çok sevdim ben bu el ya. Üçüncü yesi ölüyordu ya. Neyse iyi, sağlık olsun.